Ah, yine mi geldik ya? Nere buraya? Defter, kendine gel, kendine gel, kendine gel. Aa, ne oldu? Ay, neyse bir dur, ortamı keşfedeyim dur. Bir ben de şuraya bakayım. Bakayım şu ses kaydına.
Turuncu balık limon sever. Onun için gidin ve limon bulun.
İyi tamam ya, bu ne saçma bir ses kaydı. Neyse. Bura neresi? Öncelikle burayı bir keşfetmeliyiz dostum. Biz neredeyiz yine? Neredeyiz? Yani bilmiyorum ama neredeyiz gerçekten bilmiyorum. Burada yapılacak hiçbir şey yok. İlk defa böyle boş bir yere geldik asansörde. Ama neyse yani yapılacak şeyi ben de bilmiyorum. Yapılacak şeyi ben de bilmiyorum yani. Aa, kaçın lan. Robota vur. 1 artı 1 eşittir 2'dir. Aa, artık ezberledim. Aa, yardım edin. Bu robotmuş. Bu robotmuş. Bu robot. Öl. Ah, hadi hadi. Parçalayacağım sizi. Parçalan hadi parçalan. Ah. Hadi. Ah. Hadi. Ah. Hadi. Hadi. Aa, aman. Ah. Hadi. <laughs> İşte bu. Onu parçaladık. Ah, neyse burada kalsın. Hadi gidelim kalemmiş. Hadi gidelim artık. Toplu gidelim en azından. Toplu gidelim. Vay be dostum, buralar bayağı şık bir yermiş. Burayı ilk defa görüyorum. Evet, ben de ilk defa görüyorum. Gerçekten ilk defa görüyorum. Burası gerçekten iyi bir yermiş ama burada ne yapacağız? Zor olsa da geldik. Oh, bura nereye? Ha? Ne? Yine mi robot yaptın? Ah, kanka yine bu bize robot yapmış. İyi tamam, gelsin madem.
Merhaba dostlar. Benim adımı bilmiyorum ama adımı izleyiciler seçebilir. Neyse, size yardım etmek için buradayım ben. Sen hiç büyüyor musun yani? Çok küçüksün. Merak etmeyin, büyüyebilirim ama acil durumlarda büyüyebilirim. Şimdi turuncu balığı size verdiği görevleri yapmalıyız. Yani turuncu balığın annesinin size verdiği görevleri yapmamız lazım. Bunun için de beni takip edin. İyi tamam, geliyoruz. Gel kanka gidelim. Tamam hadi geliyoruz hadi. Beni takip edin. Toplu gitmek biraz zormuş ama neyse ki bu bizi omzunda taşıyor. Hadi bakalım. Hoppa, tamam. En son buradaydık da nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Beni takip edin buraya. Tamam hadi gidelim. Toplu gitmek biraz zor ya. Tek tek gitsek. Bakın ben sizi omzumda taşıyorum. Vay canına, buraya ne olmuş? Ya, burada terk edilmiş bir patatesçi dükkanı. Neyse ben sizi korumak için burada bekleyeceğim. Vay canına. Bak tabela ne yazıyor? Patates. Gerçekten bu dükkanın adı patates mi? Neyse vay canına, güvenlik robotu galiba ekranı kırılmış. O yüzden çalışmıyor. Neyse. Buradaki amacımız ne bizim? Yani burada ne yapmalıyız? Yani çok amaçsız yerlere gidip duruyoruz. Bilmiyorum ya. Ben size görevinizi söyleyeyim mi? Çıkışı yapmadan önce buradaki kişiye, bence buradaki çıkışa sorun. Yani buradaki kişiye çıkışa sorabilirsiniz. Ne yapacağınızı ben de bilmiyorum ama ne yapacağınızı oradaki kişiye söyleyebilirim. Tamam ben sorarım. Defter sen burada kal. İyi tamam ben kalırım ya kalemlik. Kapılardan biraz zor geçtik de. O biraz sarsıntılıydı. Nerede konuş? Merhaba, çıkış ne tarafta ya?
Dur dur, ben de bir şey soracağım. Ben de. 1 artı 1 kaç? Tamam. Peki burada bir görevimizin olması lazım. Yani bu kadar kolay olmaması lazım. Buradaki görevimiz ne? Dükkanı tamir etmek mi? Aa, burada patates var ama küflenmiş. Bu patates küflenmiş bir patates. Neyse. Sana yeni patatesler yaparım, tamam. Şimdi yeni patates yapmak için yağa ihtiyacımız var. Ne, arkama mı bakayım? Ne? Selam kanka. Oha kanka, ne yaptın? En son suya düşmüştün. Seni balık oldu sandık. Kanka ben evrim geçirdim ve artık utangacım. Evet. Hem de fazla utangacım. Bana bakmayın. Kanka sen yine garip davranışlar sergiliyorsun kanka. Yani daha önce çok yemek yiyordun. Şimdi de çok utangaçsın. Neyse gel kanka, gidiyoruz. Tamam, arkana saklayayım bari. Ya arkadaşlar birisi yukarıda mı? Aa, kanka selamın aleyküm. Ve aleyküm selam. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya kanka sen de yok olmuştun. Yani suya düşmüştün. Sen de balık oldun. Seni balık oldu. Sen balık oldun sandık seni. Kanka ne yapıyordun? Kanka ben iyileştim ve bu forma dönüştüm. Neyse artık ekip tam. Hadi gidelim. Patates kızartması mı? Tamam hadi yapalım. Aha burada güneş var. Güneş sıcaktır. Neyse. Önce patates bulalım. Sonra da güneşte kızartırız ya. Aferin aklına bin yaşa. Ben de akıllıyım bir kere. Sen akıllısın da sen sürekli 1 artı 1 soruyorsun. Neyse bu küflenmiş patatesi öncelikle çöpe atalım. Çünkü bu artık yiyemez. Yukarıda belki patates vardır. Aa, kalemlerimden biri düştü. Kalemlerimden biri düştü. Nerede? Kalemlerimden biri düştü. Neyse bulamıyorum onu. Ha, buldum. Umarım iyidir o. Hemen şöyle içimi açayım da. Ah tamam, kalemimi içime koydum. Hoppa. Burada patates olacaktı. Aha buldum ama bunlar görünmez. Neyse hadi güneşin altına koyalım. Hadi hadi.
Ne olmuşlar? Al. Tamam hadi gidelim artık. Defter bizim ekim tam oldu bu arada. Aa, hadi. Aa. Göreviniz neymiş söyleyeyim mi? Görevimiz patates kızartmakmış ve biz de kızarttık. Neyse hadi gidelim. Kanka ama önce soruyu cevaplasınlar ya. Yorumlara yazın. Neyse hadi. Kanka gidiyoruz. Ben burada kalırım. Saçmalama ya, sen yine gel. Tamam, sırtımı alırım, yer omzumu alırım. Hadi bir sonraki görev alanına gidelim. Biraz yavaştık ama biz niye tekrardan buraya geldik? Şimdi anlarsınız. Burada parçalamadığımız bir robot var. Ama o işi bana bırakın. Birazdan geliyor. Hoş senin. Öyle bakalım. Aa, acıtırsın ama ben baştan iyileşirim. Beni asla parçalayamazsın. Al bakalım. İşte bu robotu da parçaladık. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bu yer son görev alanımız. O yüzden biraz dikkatli olun. Evet, tamam dikkatli oluruz. Aa, defter iyi misin? Ah biraz kötü gibi. Tamam hadi geldik. Vay be. Buraya biz daha önce de gelmiştik ama galiba orada yarım kalan bir görevimiz varmış. Buradaki görevimiz ne?
Buradaki göreviniz dev yılan robotunu alt etmek.
Evet ben anladım.
O kadar da kolay değil yardımcı robot. Sen hapse gidiyorsun.
Aa, olamaz, beni hapsetti buraya. Olamaz, yardımcı robotumuz da hapsoldu. Ah, neyse görevimiz ne? Söyle balık. Ay balık.
Göreviniz dev yılan robotunu parçalamak.
Yılan robotunu yenmek mi?
Olamaz. Onu parçalamamız bayağı zor. Ben üstüne atladım. Hadi. Ben de üstüne atladım. Aa, beni atmaya çalışıyor. Beni atmaya çalışıyor. Yardım. 1 artı 1 eşittir 2. Hadi bakalım. Yardım edin. Kalemlim. Aa, o iş bende. Ne kadar da beni üstünden atmaya çalışsa da onu parçaladım. Biz yaparız. Neyse hadi gidelim. Ama bekle, onu hapisten çıkarmayacak mısın? Olamaz. Dostum, umarım bir daha görüşürüz. Olamaz. Hapisten çıkamam. Nasıl yapacağım? Hapisten nasıl çıkacağım? Oh, olamaz. Umarım bir gün hapisten çıkmayı başarırsın dostum. Hadi gidelim arkadaşlar. Ve çocuklar. Hadi gidelim hadi. Son etap ne acaba?
Birazdan göreceksiniz.
Tamam, birazdan göreceksek görürüz yani. Yine buraya geldik. En son bir tane robotu parçaladık. Yani parçalamıştık. Burada yarım kalan görevimiz ne ki? Ne? Aa, bu kim?
Ha ha, işte şimdi başlıyoruz. Gelin buraya.
Aa, bakalım buraya. Bu kadar da güçlü olduğunu mu sanıyorsun? O kadar kolay değil. Aa! Al bakalım. Hadi hadi ben arabayı oyalayayım, siz robota bakın. Aa, bırak beni, bırak beni. Aa, aa, beni atmaya çalışmış üstünden. Aa, aa, aa.
Git üstümden.
Hadi ekranı kırdık. Hadi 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 hadi. Oh, sonunda sonunda parçalandı. Sen ne yapıyorsun arabayla? Ben de bineceğim üstüne. Tekerleklerine yüklenin, tekerleklerine yüklenin. Aa! Oh, sonunda iki robotu da parçalamayı başardık. Ah, yardımcı robota gelirsek umarım o da hapisten çıkmayı başarır. Neyse, hadi gidelim. Hadi gidelim.
Robot balık ordumu yenemeyeceksiniz.
Ah, göreceğiz.